Ege Üniversitesi Hastanesi'nin kulak burun boğaz servisindeki bir odada henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. İhbar üzerine hastaneye çok sayıda itfaiye sevk edildi. Servisin bulunduğu binadaki hastalar tahliye edildi. Yangında dumandan etkilenen üçü hastane personeliyle iki hasta yakınına hastanenin acil servisinde müdahale edildi. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın söndürüldü. Ortopedi servisinde tedavi gören hastalardan Bahattin Yıldız, gazetecilere yaptığı açıklamada dumanların yükselmesiyle yangını fark ettiklerini ve büyük korku yaşadıklarını söyledi.
Ondan sonra biz tabii aşağıya inmeye çalıştık. Boşalttılar bütün şeyleri. Tabii ortopedi servisinde yatıyorduk. Ee, ama üst tarafta herhalde bu yan tarafta, bizim yan taraftan oradan e, dumanlar yükseldi. Camlar falan kırılmaya başladı. Tabii haliyle panik halinde bütün millet hastaları boşaltmaya çalıştılar.
Tamam. Büyük bir korku yaşandı tabii ki.
Korku yaşandı tabii ki.
İsminiz soy isminiz neydi?
Bahattin Yıldız.
Bahattin Yıldız.
Evet.
Geçmiş olsun Bahattin abi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ olasın.